Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber sınavsız geçiş ile okuyabileceğiniz açık öğretim bölümleri nelerdir? Tek tek sizlerle beraber inceleyeceğiz. Yani sınavsız ikinci üniversite okurken okuyabileceğiniz bölümler nelerdir bakacağız. Öncelikle baktığımızda acil durum ve afet yönetimi karşımıza çıkıyor. Daha sonra aşçılık var, bankacılık ve sigortacılık bölümü karşımıza çıkıyor. Bilgisayar programcılığı var ki bu bölüm e, Y K S ile başvuru yaptığımızda en yüksek puanlardan birine sahipti. Ev idaresi bölümü var, felsefe bölümü var, e, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı var, coğrafi bilgi sistemleri, çağrı merkezi hizmetleri, çocuk gelişimi, halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü var. Dış ticaret, elektrik enerjisi üretim, iletişim ve dağıtım bölümü var. Emlak yönetimi, engelli bakımı ve rehabilitasyon var. İnsan kaynakları yönetimi ve iş sağlığı ve güvenliği bölümü var. Devam ediyoruz. E, laborant ve veteriner sağlık var. Sağlık bölümünden okumak isteyen arkadaşlarımız için. Lojistik var. Marka iletişimi var. Medya ve iletişim var. Fotoğrafçılık ve kameramanlık, görsel iletişim tasarımı var. E, menkul kıymetler sermaye piyasası var. Muhasebe ve vergi uygulamaları var. Özel güvenlik ve koruma var. Perakende satış ve mağaza yönetimi, ilahiyat normal ve ilahiyat Arapça bölümü var. Radyo ve televizyon programcılığı var. Sağlık kurum işletmeciliği var. Sağlık yönetimi var. Sivil hava ulaştırma işletmeciliği var. Ee, bunun dışında baktığımızda işletme yönetimi var. Kültürel miras ve turizm bölümü var. Daha sonra baktığımızda sosyal hizmet, sosyal hizmetler, e, sosyal medya yöneticiliği, sosyoloji, yaşlı bakımı, yerel yönetimler, sosyo, spor yönetimi, tarım teknolojisi, tarih, tıbbi dokümasyon ve sekreterlik, yönetim bilişim sistemleri, turizm ve e, otel işletmeciliği, turizm ve seyahat hizmetleri, Türk dili ve edebiyatı ve web, web tasarım ve kodlama gibi bölümler karşımıza çıkıyor.